3500 yıllık tarihi geçmişi bulunan Pedasa Antik Kenti ilk kez bir nikah merasimine ev sahipliği yaptı. Alınan bilgiye göre Konacık beldesindeki tarihi Pedasa Antik Kenti'nde ilk kez nikah töreni düzenlendi. Antik kentteki misafir evinin bahçesinde düzenlenen ve jandarma üsteğmen Deniz Eğitim'le diş hekimi Evrim Bulucu'nun hayatlarını birleştirdiği nikah törenine eski Kara Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Aytaç Yalman, eski Maliye Bakanı Sümer Oral başta olmak üzere çok sayıda davetli katıldı.
Ali İrfan oğlu Deniz Eğitim ile evlenmek istiyor musunuz efendim?
Konacık Jandarma Koruma Bölüğü Komutanı Üsteğmen Eğitim, 3500 yıllık tarihi geçmişi bulunan Pedasa Antik Kenti'nde evlenmekten dolayı çok mutlu olduklarını, kendisini yalnız bırakmayan dostlarına teşekkür ettiğini söyledi.
Bodrum'da nikah kıymaya karar verince otentik, hiç eşi benzeri olmayan bir yerde nikah kıymayı istedik. Baktık sağ olsun belediye başkanımızın da yardımlarıyla burada Konacık Pedasa Antik Şehir'de ziyaretçi evinde nikahımızı kıydık. Ortamın çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bütün sevdiklerimiz bizle beraberdi. Bizi mutlu ettiler. Bu konuda hepsine de çok teşekkür ediyorum.
Diş hekimi Evrim Bulucu ise antik kentte bulunmanın ve nikahını kıymanın kendisini çok heyecanlandırdığını söyledi.
Evet, çok güzel bir ambiyans. Teşekkür ederiz herkese, başkanımıza. Burayı çok güzel organize ettiler bizim için. Çok teşekkür ederim.
Genç çift daha sonra kendileri için hazırlanan antik yoldan yürüyerek davetlileri selamladı. Daha sonra çiftin nikahını Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun kıydı. Tosun çifte mutluluklar dileyerek tarihi Pedasa Antik Kenti'nde nikah kıymanın kendisine mutluluk ve heyecan verdiğini kaydetti. Tosun daha sonra Eğitim ve Bulucu'nun hayatlarını birleştirdi.
Çok seviyorum. Çok iyi bir eş sahibi oldum.
Nikah törenine katılan Yalman ve Oral çifte mutluluklar dileyerek evlilik cüzdanını verdi. Yeni evli çift ve davetliler daha sonra antik kentin manzarasına karşı hatıra fotoğrafı çektirdi. Törene genç çiftin aileleri başta olmak üzere Muğla İl Alay Komutanı Kurmay Albay Halil Çelik, Bodrum İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Hakan Demirörs eşi ve kızı, Bodrum İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire başta olmak üzere eğitimin silah arkadaşlarıyla davetliler katıldı.